Merhabalar, bugün sizlere dün paylaşmış olduğum videonun devamı niteliğinde altının gidebileceği yönleri yatırım tavsiyesi olmadan analiz etmeye çalışacağız. Dediğim gibi anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece nereye gidebilir, yön ne olabilir, kardan ya da zarardan nasıl daha az etkilenebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi dünkü videoda tam bu sınırda olduğundan bahsetmiştim. Videoları sürekli takip edenler benim hangi göstergeleri kullandığımı artık hatırlıyordur. Biri Bollinger Band, diğeri de ağırlıklı ortalama. Şimdi yirmi günlük ağırlıklı ortalamayla bandın ortasına geldiği için ben dünkü videoda size burası tam orta noktaya geldi artık. Yarı yarıya mantığı yaptığımızda kardan da daha az kar, zarardan da daha az zarar edebiliriz demiştim. Bugün için ise gördüğümüz üzere bu bantta yaklaşık bir yüzde iki buçukluk bir hareket yapmış. Yani dünkünde dün kapanışta eksiyle açmış. Şimdi bantta yüzde iki buçukluk bir hareket yapmış. Ancak alttaki indikatöre bakacak olursak biraz daha düzeliyor. Yani satışa doğru gittiğini söylüyor ama bunun bandı referans alırsak, bandın çalışacağını referans alırsak çıkabileceği en üst noktayı üç bin dört yüz diyebiliriz. Düşebileceği noktaya da üç bin yüz yetmiş beş diyebiliriz. Yani altının gezebileceği yerler. Şimdi bu günlük grafik açık olan kısmı platine çevirelim. Platine bakacak olursak bu sefer bandın üst tarafında hareket ediyor. Yani bizim yatırım mantığımıza göre bandın içerisinde hareket edecekse ya yukarı doğru daha gidebilir ya da aşağı dönebilir. Burada da yine yatırım tavsiyesi olmadan benim çizdiğim bir direnç noktası vardı. Buraya kadar çıkacağını varsayarsak, yani bura maksimum dersek, mantıken birazcık dinlenmesi için bandın ortasına geleceğini düşünürsek burada yaklaşık aşağı doğru gitse desek yüzde beşlik bir düşüş olması gerekiyor diyebiliriz ya da buradan bandı kırarak yukarı doğru gider diyebiliriz. Şimdi düşüş senaryosuna göre değerlendirecek olursak, yani buraya doğru yüzde dört düşeceğini varsayarsak. Şimdi ise altın platin rasyosuna geçeyim. Burada da rasyo günlük değerinde görebileceğimiz üzere bandın alt tarafında gitmiş ve biz ne demiştik bir öncekine göre? Platinin düşeceği senaryoya göre değerlendirirsek, yani dersek ki altın sabit kalacak ve platin düşecek. Yani buradan yüzde dört düşeceğini tahmin edersek bu noktadan yukarıya çıktığımızda yine bandın ortasına doğru geliyor. Yani birinci seçenekte altın sabit kalırsa, platin bandın ortasına gelirse buradaki altın gümüş rasyosu da ortaya gelecek demektir. Bu anlattıklarım tabii ki kısa dönem baktığımız oluyor. Yine günlükte uzun dönem için farklı değerlendirmeler olabilir. Yine dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Wave trend'e de bakacak olursak bu dibe doğru gelmiş. Yani buralardan aslında biraz yukarı doğru hareketlenmesi beklenir. Burada yirmi günlük ve elli günlükte aşağısında, yüz günlüğün de aşağısına düşmüş. Artık iki yüz günlüğe değecek. Önceki grafiğin, bu platin grafiğinde iki yüz günlükte neler yapmış diye bakacak olursak, yani iki bin yirmi dört Temmuz'a bakacak olursak iki yüz günlüğe düşmüş. Buradan bir tepki gelmiş diyebiliriz. Yani biz bunu yakalamaya çalışırsak Desek ki iki yüz günlüğe düşecek. Buradan çevrim yapalım. Yaklaşık yüzde dörtlük bir çevrim. Bu da platin ve altın dönüşümünde güzel kurlar yakalarsak yüzde dörtlük direkt gram olarak arttırabiliriz. Tabii ki burada banka alış satış, satış komisyonları önem kazanacak. Ancak biz bahsettiğim gibi burada yönünü tayin edebiliriz. Kanalı ilk açtığımda bahsettiğim kısımda ise ben yaklaşık üç nokta dörtlerde falan buna bahsetmiştim. Buradan da aşağı doğru bayağı yüzde onluk bir gram olarak arttırılmış olabilir. Yani burada satıp geçip tekrar dönseydik altına direkt hiçbir şey yapmadan yüzde on eklemiş olabilirdik. Şimdi diğer senaryoya bakacak olursak, yani platin sabit gidecek diyelim. Platini açayım. Yani platin burada sabit gider. Biraz daha bu eğri yukarı doğru gelir desek, yani yüzde diyelim ki yüzde ikilik bir kayıp ya da burada sabit gidiyor dersek e, ve altının değerine bakalım. Altında da bu eğri artık kırmızı yakmış, biraz daha aşağı geliyor dersek oradan yüzde iki vardı. Buradan da yüzde birlik bir kayıp olursa yüzde üçlük bir yukarı çıkması beklenecek. Burada yüzde üçlük yukarı çıkması beklenirse, yani platin değerlenecek dersek buradan aşağı doğru şu anki seviyesinden aşağı doğru yüzde üç çizmeye çalışalım. Burada da göreceğimiz üzere yine bandın dip noktasına geliyor. Yani böyle karşılaştırmalı analiz yaparak dönüşümlerde neler yapmak istediğimizi bulabiliriz. Ben yine yatırım tavsiyesi olmadan kısa dönem çevrim için önceki günlerde platini altına dönmüştüm. Tabii gelecekte ne olur, aşağı doğru mu gider, yukarı doğru mu gider bilemeyiz. Ben buraları değerlendirmiştim. Yine dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Platinin diğer yarısında ne yaptığımı bahsetmiştim videoda. Kanal içerisinde altından başka ürünlere dönüştürmeyi size anlatıyorum ve anlatmaya devam edeceğim. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olabilmek adına ücretsiz bir şekilde abone olup beğendiyseniz beğenip beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz noktaları belirtmek isterseniz de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.